Semtte normal sıradan günler. Bura çok kötü karıştı.
Hayır.
Polisten yakalayamıyor iki ekip bir saattir.
Araba değeri 22 bin lira, 23 bin lira ceza yedik. Valla dur ihtarına uymadık. Eksiğimiz vardı. Ondan bir yaklaşık olarak 1,5 saat kovalamaca geçti.
Evet.
Havaya 2-3 el ateş açtılar. En son 15 ekip vardı arkamda.
Evet.
15 ekipte en son şeyin orada Yeni Mahalle Yeni Mahalle tarafında karalar yaklaşık 1,5 saat kovalacak oldu.
Sallanıyor.
Ha, trafiği tehlikeye attık. Ama yani insanlara böyle yani biz bu sevda bizde bitmez abi. Bizde her şey zevkine. Bir yani böyle yanlışımız olmadı. Bir şeyim yok. Bizim sadece egzoz sesinden yani yaklaşık olarak 23 bin lira ceza yazdılar. Pişman mıyım? Pişman değilim. Yarın bir gün gene yapacağım. Arabanın kendisi 15 bin lira, 10 bin lira motoruna masraf ettim. Eski sanayi.